Herkese merhaba, ben Eric Worre ve networkmarketingpro.com'a hoş geldiniz. Bugün sizlere network marketing ile uğraşan kişiler ya da her türden girişimciler için yararlı olacağını düşündüğüm bir konu sunacağım. Ve bu da şudur. Hayal kırıklığınızı disipline etmeyi öğrenin. Hayal kırıklığınızı disipline etmeyi öğrenin. Bu ne anlama geliyor? Birincisi, ne yaparsanız yapın, iş dünyasında, ağ pazarlamasında, girişimcilikte, büyümede harika bir şey yapmaya çalışıyorsanız şunu anlayın. Hayal kırıklıkları olacaktır. İşe yaramayan şeyler olacak, dağılan şeyler olacak. Sözünde durmayan insanlar olacaktır. Sizi sırtınızdan bıçaklayan insanlar olacak. Değişim olacak. Birçok zorlukla karşılaşacaksınız. Oyun böyle oynanıyor. Ancak hayal kırıklığının sizi kontrol etmesine izin vermek yerine hayal kırıklığını nasıl disipline edeceğinizi öğrenin. Hayal kırıklığı seviyenizi ve bunun sizi ne kadar etkilemesine izin vereceğinizi siz kontrol etmelisiniz. Ağ pazarlamacısı olarak işe ilk başladığımda bazı şeyler haftalar boyunca beni düpedüz mahvederdi. Biri işimi bırakır ya da biri beni geri çevirirdi. Reddedilirdim ya da bir hedefe ulaşamazdım ya da her ne olursa olsun moralim bozulur ve depresyona girerdim. Ve aslında bu hayal kırıklığı markamın bir parçası haline geldi. Hayal kırıklığına uğramayı hak ettiğimi düşünür ve bırakın da hayal kırıklığımı yaşayayım derdim. Dünyaya hey hey bakın bana ne oldu derdim. Tüm bu şeyleri suçlardım. Sonra da hayal kırıklığına uğramayı hak ettiğimi söylerdim. Hayal kırıklığına uğradığım zamanlar üretken miydim? Hayır, tabii ki değildim. Kendimi yolumu kaybetmekten alıkoyamadım. Bir süre sonra 2 hafta yerine hayal kırıklığımı disipline etme, bunun üstesinden gelme, ileri gidebilme süremi 2 haftadan 2 güne indirmeyi başardım. Ve eninde sonunda hayal kırıklığına uğrama süremi 2 saate kadar indirdim. Nihayetinde tam olarak çözmüş değilim ama oldukça yakınım. Bu süreyi daha da indirdim ve artık 2 dakikalığına hayal kırıklığına uğruyorum. Hayal kırıklığı zaten size hizmet etmeyecekse neden bu kadar çok zaman harcayasınız ki? Bazılarınız 2 aydır hayal kırıklığıyla boğuşuyor. Ve bu sizin markanızın bir parçası halinde. Herkese bunu hak ettiğinizi söylüyorsunuz, değil mi? En azından bunu 2 haftaya indirin ve sonra 2 güne indirmek için çalışın. Sonra da 2 saate indirmeye çalışın ve umarım bunu başarırsınız. Bunu aşın, amacınıza geri dönün. Neden bu hayattasınız? Bu dünyaya diğer herkese vay başıma gelenler, hayal kırıklığına uğramayı hak ediyorum demek için gelmediniz. Bunu aşın, daha güçlü olun, daha iyi olun, daha cesur olun. Geleceğiniz ve amacınız sizi bekliyor.
Hayal kırıklığıyla zaman kaybetmeyin. Bugünkü programımız bu kadar bayanlar ve baylar. Hepiniz için dileğim bir ağ pazarlama profesyoneli olmaya karar vermeniz ve GoPro'ya katılmaya karar vermeniz. Çünkü daha iyi yöntemlerimiz olduğu su götürmez bir gerçek. Şimdi gidip dünyayı anlatalım. Herkese iyi günler. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.